Selamun aleyküm Hocam. Aleyküm Selam ve Rahmetullahi Berekatuhu. Hocam tağut kelimesi, kavramı çok geçiyor. Özellikle Vahabiler bunu çok kullanıyor. Tağut nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mudur? Ne anlamlara geliyor? Bize bunu izah ederseniz seviniz hocam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. <laughs> Amma ba'd. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız vakitte tağut kelimesi 8 yerde geçiyor. Ve bu ayetlere mana vermeye bakarsak... Hiç... Hocam tağut yani ne ne manada yani ne manada Tağut demek genel, bazen genel manası var mı yoksa böyle bir geniş bir, bir şey Evet, yani. bazı yerlerde put, bazı yerlerde efendime söyleyeyim Allah'ın indirdiğiyle hükmün dışındaki hükmü tercih etmek o onlar. Bazı işte büyücü, sihir, falcı, işte gelecekten haber veren kahin, Hazreti gibi Ölümün manalara geliyor. geliyor. Herhalde şeytan şeytan manasına da geliyor. Yani bu şeytan ve şeytanın avaneleri. Falcılar da şeytanla iş yapar. Kahinler şeytanla iş yapar. Büyücüler şeytanla yani iş şahısa yapar. Şahısa tağut, tağutçu. Yöneticiye tağut yok hiç. Hiçbir yöneticiye tağut denmemiş. Yani tağutçuluk yapanlar çıkmış millet içerisinde ama yönetici tağut. Mesela Firavun yönetici değil mi? Evet. Firavun'a tağut demiyor. Firavun diyor Kur'an. Haman'a Haman diyor. Tağut demiyor bak. Ebu Leheb'e Ebu Leheb diyor. Tağut demiyor. Yani yöneticilik vasfı koymuyor. Hmm. şeytanla kol kola giren, şeytanlık işleri yapan, şeytanın efendime söyleyeyim telkinleriyle insanlara zarar veren, toplumlara zarar veren, insanları yoldan çıkaran. Bu manaya baktığımız vakitte bak en basit bir şey günümüzde de bu olur. Kötü arkadaş da tağut olur. Benim anladığım şu yani tağut Allah'ın hükümlerinden gayrı olan her şeyi evet tahut tamam. deniz bunu hepsi denir. girer bunun içine şeytan ve şeytan ortaya koydu bütün hükümler Bu, hepsi bunlar mahkemeler olur girer. ondan sonra kararlar olur yönetim şey, şeyler olur Allah'ın evet. e, hükümlerinden gayrı olan her şey görüyor Tağut girer. Şimdi tağut, aynen Allahu Teala Hazretleri'nin göndermiş olduğu İslam'ın hükümlerinin ortaya koymuş olduğu hükümlerin dışında olan, onlara alternatif olarak ortaya koymuş olan hükümlerin adına da tağut denir. Allahımızın gönderdiği hükümlere alternatif olarak gönderilen, getirilen evet. yönetimlere, fikirlere hepsi tağut, tağut denir. Tağut denir. Ama Allahu Teala Hazretleri'nin gönderdiği hükümlere muhalif olacak. Hmm. Yani o hükümleri kaldıracak. Ama o hükümleri kaldırmadan da ulul emir olan bir insan, İslam devleti içerisinde halifelik yapmış veya efendim ulul emir vasfını kazanmış yönetici olan bir insan da Allahu u Teala Hazretlerinin emirlerine muhalefet etmemek suretiyle maslahata mebni olarak kendi kanununda koyabilir. Allah'ın haram, helal mevzusunda hani kesin belirttiği. Evet, onların var. dışında maslahat Dış olarak, ortaya maslahat olarak toplumun iyiliği için, toplumu muhafaza etmek için, toplumun salahına fesadına değil. Allah'ın ve görüşlerine aykırı gelmemesi şartıyla, şartıyla olabilir. Tamam. Da bir sıkıntı o yok. O zaman hocam şöyle bir şey diyelim. Tağut'u izah ettik ya. Evet. Allahu Teala'nın hükümlerinin gayrisinde olan işte yönetim şekilleri, düşünceler hepsi tağut, sistem, sistem, evet sistem, hepsi. Tağut şeytan, o zaman put bizim evet. e, yönetimimiz laiklikle yönetiliyoruz. Laiklik tağuta giriyor mu yönetim sistemimiz Girer. tağut oluyormuş. Girer. Yönetim mi? sistemimiz tağut olur bu tağut, bu, tağut geçen, kavramına giren tağut aynen. manalarına girer girer, girer aynen evet. Teala ortaya koymuş olduğu hükmü reddeden bir sistem çünkü evet. reddettiği için tağuta girer girer ama şu da bir incelik var değil mi? yani bu bu reddi bu tağut sistemi bu Müslümanlar getirmedi. Getirmez. Benimseyen kafirdir. E oy veren kafir şimdi diyorlar? Oy veren kafir olmaz. Oy veren ona karşı mücadele ediyor. Niyeti o. Tabii ona karşı mücadele ediyor. Tağut sisteme karşı mücadele etmekte hiç beis yoktur. Tağut sistemin muhafazasına mücadelede sıkıntı vardır. Yani biz zaten Müslümanlar oy verirken tağuta iman ederek, tağutu isteyerek oy vermiyor. Zaten Yok, memleketin yönetimi tağutla yönetiliyor. Aynen. Müslümanlar gidip oy verirken ya evet. bu adam gelirse tağutu uygulayacak, evet. tağutun kurallarını belki yüz tane, bin tanesini yapacak. Ama evet. ya şu adam gelirse bu gene taht, tağ, gene taht sistemde bu ama... yönetecek ama bu bize düşman değil. Bu bize yani Müslümanların ee, evet. zarar görmesini Kim, azaltacak, değil, nefretli değil evet. bu. Bu ona göre ehvendir, onun için veriyoruz. Onun için veriyoruz. Yani bizim oy vermemiz tağuta karşı mücadeledir. Evet. Bu vahabilerin tağuta oy veren kafir olur, tağuta oy veriyorsunuz bilmem ne gibi söylentileri ve safsataları Müslümanları mücadele etmekten geri bırakmak içindir. Müslümanlara diyor ki siz mücadele etmeyin, hiç mücadele etmeyin, yönetimlere gelmeyin. Bak dünyanın neresinde Müslümanlar yönetime gelecekse hep bu selefizm, bu vahabilik akımları o Müslümanların karşısına geçsin. Bu sistem tağut sistem diyor. Sizi de yönetecek tağutçular yönetsin. Ananızı Allah'sın diyor. Yani bunların söylediği Dar, zaman Müslümanların faydasına değil hep zararına çalışıyor. Müslümanların zararına, yönetim bakımından zararına ne varsa hep buna çalışmaya programlanmışlar. Evet. Bunlar. Allah şerlerinden korusun hocam. Amin.